Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Instagram takipçi paneli kurulumunu yapacağım. İlk olarak size verdiğim linkten dosyayı indirin. Klasörü çıkart script diyoruz. Şöyle çıksın. Evet, açtık. App config dosyasına girdik. Buradan config local P H P dosyasını kendi sunucunuza göre editleyeceğiz arkadaşlar. Şuradan şöyle kopyalayalım. Sizin sunucu bilgileriniz nasılsa buralara onu giriyorsunuz. Kaydettik. Config P H P'ye gittik. Şimdi bunu da düzenleyelim hemen. Kaydettik, kapattık. Daha sonra site şuradan veri tabanı S Q L dosyamızı kendi site adınıza göre editleyin. Şurada bu şekilde. Buna sağ tık seçin bunu. C T R L F değiştir. Buraya alta kendi sitenizi yapıştırın. Slash silin. Bakın burada hata yapıyor çoğu kişi, slash silmeyip silin. Tümünü değiştirdiğin değiştirin. Daha sonra kaydedin. Kapatın. Daha sonra Kontrol A yapın. Şu şekilde arşive ekle. Benim aynı arşiv olduğu için instascript diyorum. Bakın burada rar değil zip olarak seçiyorsunuz. Tamam dedik. Sıkıştırmasını bekleyelim. Şimdi sıkıştırdı. Veri tabanımıza giriyoruz. İçe aktar. Dosya seç. Klasörün içindeki demin editlediğimiz school dosyasını aç deyip buradan git diyoruz. Tamamlandı. Daha sonra dosya yöneticime girdik. Buradan ziplediğimiz klasörü buraya tutup sürüklüyoruz. Ben burada videoyu durduracağım. Atınca tekrar sizle beraber olacağım. Evet arkadaşlar, dosyamız upload edildi. Şimdi dosya yöneticimize tekrar girip buradan klasörün üstüne bir kere tıklayıp çıkar diyoruz. Extract file, files diyoruz. Daha sonra çıktı. Sitemize gelip F beş atıyoruz ve gördüğünüz gibi panel yüklendi. Admin. Şuradan veri tabanına girelim. Admin password admin diyor. Bakın şimdi admin admin Gördüğünüz üzere panel çalışmakta. Buraları kendi sunucunuza göre, kendi telefonunuzu bilginize göre ayarlayabilirsiniz. Bakın burada proxy'ler de mevcut. Şimdi ben size kimsenin yapmadığı güzel bir kıyak yapacağım ve üye vereceğim arkadaşlar. Yaklaşık bende altmış bin usar var. Şimdiki videoda çalıştığını göstermek amaçlı bir K usarı yükleyeceğim siteye. Bakın içe aktar dedim. Usarların hepsi çalışmakta arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor yani, şimdi zaten göstereceğim. Bakın ana sayfa aktif, bin kullanıcı, kullanıcı adı ve şifre. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hepsi çalışmakta. Bakın burada resimlerin olmamasının sebebi sunucuyla alakalı. Şöyle detaylar. Bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim, hatta çalışmıyor diyenlere, panel çalışmıyor diyenlere inat. Bakın. Gör, gördüğünüz üzere tek panel çalışmakta. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. altmış K user'ı elli abone olduğumuzda vereceğim ve iki yüz izlenme olduğu zaman vereceğim linkini. VirüsTotal'i paylaşırım sizlerle açıklamada. Yani panelin virüslü olmadığına dair. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.